Cenab-ı Hak kulundan kolay vazgeçer mi? Allah Azze ve Celle kuluna kendisini hatırlatan, varlığını hatırlatan, gücünü kudretini bildiren Cenab-ı Hak. Genç delikanlısını, genç kızını, yarattığı kızı, yarattığı erkeği, orta çağında yahut orta yaşlarında yahut olgunluğa yüz tuttuğunda Allah kulundan böyle kolay vazgeçer mi? Cenab-ı Hakk'ın işlettiği bu sistemin bir parçası da musibetler. Yüce Allah Azze ve Celle kuluyla konuşur. Geçen bir programda nasıl konuşur diye bana sordular. Dedim ki Allah Azze ve Celle kuluyla musibetler üzerinden de konuşur. Kul Cenab-ı Hakk'ı umursamamaya doğru, artık görmezden gelmeye doğru adım attığında iç refleksleriyle Cenab-ı Hakk'ın kendisine ne yapacağı düşüncesiyle de ürperti haline girmeye başlar. Çünkü fıtratımızın Cenab-ı Hakk'a karşı duyarlılığı bizde suçluluk psikolojisi oluşturur. Yanlış yapıyorum. Cenab-ı Hakk'ın bana tokat atması ihtimalinden çekiniyorum. Bu bilinç ve mekanizma içimizde var. Dolayısıyla Yaradan'a karşı sırtını dönen kimselerin bir vakit sonra belli bir musibet ile karşı karşıya gelmeleri ilahi sünnetin bir parçası. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak hem toplumsal planda hem bireysel planda kulun Allah'a sırtını dönmesiyle Cenab-ı Hakk'ın ondan kolaylıkla vazgeçmediği, onun yolunu yokuş kıldığı, yolunu yokuş kılıyor, zorlansın diye ayağını çeldiriyor, düşürüyor. Bazıları ve başkaları üzerinden ona sıkıntı yaşatıyor ve kulun düşmesini sağlıyor. Kul düşünce, sıkıntıya girdiğinde Cenab-ı Hak buyurdu ki insan bu musibete uğradığında dönüp Cenab-ı Hakk'a yalvarmaya başlıyor. وَاِذَا مَسَّ الْاِنْسَانَ الضُّرُّ، Cenab-ı Hak dedi ki kula sıkıntı, insana sıkıntı isabet ettiğinde فَذُو دُعَاءٍ عَرِيضٍ, uzun uzun dua etmeye başlıyor. Müşrikler bile denize açıldıklarında وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ, hoş bir rüzgarla bunların gemilerini denizde yüzdürdüğünde Cenab-ı Hak sonrasında şiddetli bir rüzgar gönderip onları alabora olmak üzere büyük dalgaların ortasında bıraktığında Cenab-ı Hakk'a dönüp لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ, Ya Rabbi bizi bundan kurtarırsan لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Dolayısıyla kul musibetin dilini biliyor. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ اِنْ آتَاكُمْ عَذَابُ اللّٰهِ بَغْتَةً اَوْ جَهْرَةً. Onlara de ki size Allah'ın azabı gelse ansızın aşikar yahut gizli olarak اَغَيْرَ اللّٰهِ تَدْعُونَ, Allah'tan gayrısını mı çağırırsınız? Söyleyin. İn kuntum sadikin. Şayet doğru sözlüyseniz buyurun söyleyin bakalım. Biz kullar, Firavun da dahil aramızda ölmeye yüz tuttuğu, artık وَظَنُّوا أَنَّهُ اُحِيطَ بِهِمْ. Yani öyle dalgalar onları büyük bir musibetle karşı karşıya getirmiş ki artık işimiz bitti dedikleri yerde dilleri çözülüyor. Yoksa bakmışsın video çekmiş, diyor ki yani Cenab-ı Hakk'a meydan okuyor. İşte diyor musibetin ortasındayız, Yaradan'ı falan tanımıyoruz diye Cenab-ı Hak'la dalga geçiyor. Uçakta video çekiyor. Güya uçak sıkıntıya girmiş de onlar umursamıyorlarmış. Millet korkuya girmişler. Cenab-ı Hak dedi ki kul artık hani film kopuyor, artık iş bitiyor. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ اُحِيطَ بِهِمْ. Kendileri ihata edilmiş. Artık sona gelmek üzereler, bitmek üzere Cenab-ı Hakk'a dönüp yalvarıyorlar. Ve o ana kadar Cenab-ı Hak ile aralarında oluşturdukları her ne kadar şirk unsuru varsa, ister o günkülerin putları, ister bugünkülerin kimi ideolojileri, Yaradan'ı inkar etmeye araç edindikleri hepsini unuturlar. Ya Rabbi bizi bundan kurtar derler. لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Dolayısıyla musibet her zaman da kötü olan bir şey değildir. Cenab-ı Hak فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Onlara sıkıntılarımız geldiği vakit tadarru, yalvarıp yakarsaydılar ya, Cenab-ı Hakk'a dönüp yalvarsaydılar ya, bunun için adeta gönderdik. Gönderdik ki Cenab-ı Hakk'ı hatırlasınlar. Güllük gülistanlık, Yaradan'ı göz ardı etmiş bir hayatta öylece kolayından kişinin her şeyini kaybetmesine Cenab-ı Hakk'ın rızası olmaz. Allah Azze ve Celle onu şununla bununla uyardığı böyle yumuşak araçlar ile, bunlar işe yaramadıysa bu kez sert araçlar ile onu düşürdüğü, çemdirdiği, hastalıkla, musibetle, iktisadi olarak, ailevi olarak, kaza ile ve benzeri kulunu kendine gelmesi için, Yaradan'a dönüp onu hatırlaması için. Biz hayatı Cenab-ı Hak ile böyle bir etkileşimde yaşıyoruz. Ve bunun dilini fıtratımızda biliyoruz. O bakımdan dünyada bazıları zannediyor ki Cenab-ı Hakk'ı yok sayarak yaşamak çok kolay bir şey. Burada Allah'ı yok sayıyorsun, artık diyorsun ki bütün Yaradan'a karşı sorumluluklarımı, ailemden öğrendiğim, var edene karşı sorumluluklarımı inkar ediyorum, böyle bir şey de yok. Hayat başıboş bir süreç diyorsun ve artık ondan sonra çok kolay yaşıyorsun, zevkli yaşıyorsun, mutlu yaşıyorsun. Hayır, Cenab-ı Hak kolay vazgeçmiyor. Ertesi günü, sonraki günler sıkıntılar ile hep benden uzaklaşıyorsun bak diye onu zorluyor. Bir kul bilmeli ki ben bu hayatı Cenab-ı Hakk'a rağmen daha mutlu yaşayamam. Allah Azze ve Celle buyurdu ki beni göz ardı eder, düşünce denklemlerinden çıkarır, hatırından uzaklaştırmaya çalışırsam sana o hayatını Tatlı, huzurlu, zevkli bırakmam. Sıkıntıya boğarım. Nerede dedi bunu? Buyurdu ki وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, kim benim zikrimden, beni hatırlamaktan ve bilmekten uzak durursa فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا. Onun için sıkıntılı bir maişet vardır. Müfessirler diyorlar ki Cenab-ı Hak bunu hayat bile demedi. Maişet dedi. Yaşam gibi bir kelime. Ama nasıl bir yaşam? Adam yaşıyor. Hala canlı, nefes alıyor, veriyor. Ama danka. Sıkıntı. Ya nasıl olur? Biz bu kadar, bağışlayın ifademi, kafir tanıyoruz. Bu kadar İslam'dan çıkmış veya fasıklık üzere yaşayan, Cenab-ı Hakk'ın adını bile duymak istemeyen kimseler, işte görüyoruz. Oradan oraya gidiyorlar. Uçaklardan bir buradan bir biniyorlar, dünyanın diğer ucunda iniyorlar. Ekranlara bir gülümsüyorlar. Aman Allah'ım ne mutluluk. Yan yana geliyorlar, dans ediyorlar, raks ediyorlar. Belli ki yani derinlemesine büyük mutluluklar yaşıyorlar. Belli ki göstergeler üzerinden konuşuyoruz. Allah Azze ve Celle yanıltmasın sizi dedi. La yagurrannaka takallubul lezine keferu fil bilad. Sizi kafirlerin orada burada böyle mutlu, çok hoşnut geziyorlar, dolaşıyorlar, her türlü eğlenceyi yapıyorlar diye sizi yanıltmasın. İşin iç yüzü öyle olmayabilir.